Ne yapıyorsunuz?
Kardeşimi sallıyorum.
Zahit. Zahit, keyfin yerinde mi? Bak abin sana verdi salıncak hakkını. Ama takacak yok, kemeri yokmuş. Ömer, ne oldu? Küstün mü? Ama küsme, seni de sallayacağız, tamam mı? Bak. Oldu mu? <laughs> Çak o zaman. Çak. Çak. <laughs> Zahit. Ah, düşmesin abisi. Biraz da abin binsin mi Zahit? Ha, birazcık sallasın. Ama biraz salladıktan sonra binsin, tamam mı abin? Gel hadi Ertuğrul, Ömer'i de salla.
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo.
Ertuğrul gel hadi.
Cows in the pasture, moo
Ömer'i de salla abisi, üzülmüş Ömer.
Darling.
Ben hangisini sallayacaktım?
Sırayla salla. Seni kimse sallamıyor mu? Bak abi sallıyor.
Wagon painted blue. Little red wagon
Ben Ömer'i yiyeceğim.
my darling.
<laughs> Bana sakın ağ atma, duydun mu? Fışk. <laughs> Zahit de ağ atıyor.
Off 2 by 2, off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2.
Arkadaşlar.
Skip to my Lou, my darling.
Allah.